Sarı noktadan da biraz bahsetmenizi istiyorum. Sarı nokta ilerleyen yaşlarda çok fazla görülüyor diye biliyoruz. Nedir hocam? Neden kaynaklanır?
Ee, sarı noktanın en temel şeyi tabii ki dediğiniz gibi ileri yaş.
Hı hı.
Ee, zaten hani senil makula dejenerasyon dediğimiz şey yaşa bağlı kaynaklanan bir şey. Tabii genetik yatkınlık ve beslenme de çok etkili.
Hı hı.
Ee, işte sigara negatif faktör, yani ilerleyen bir faktör. İşte daha çok protein ağırlıklı beslenme negatif faktör.
Hı hı.
Daha çok işte sebze ağırlıklı beslenmek lazım. Ama temel faktör tabii ki yaş.
Yaş.
Yaşa bağlı olarak gözün merkezindeki hücrelerde bir kayıp meydana geliyor.
Hı hı.
Ne yazık ki bu var olan kaybı geri döndürmek gibi bir şansımız yok.
Evet hocam.
Hasta, hastalık çünkü ilerleyen bir hastalık.
Hı hı.
Bu hastalarda e, genelde e, iki tip sarı nokta hastalığı oluyor. İşte kuru tip ve yaş tip diyoruz. Kuru tip olanlarda daha çok beslenmesine dikkat edecek. Bazen bir e, vitamin takviyeleri veriyoruz hastaya. Böyle e, böyle kareli kağıtlar veririz biz onlara.
Hı hı.
Böyle e, punto şeklinde böyle siyah üzerine beyaz. Bunlara bakmalarını söyleriz. İşte orada çizgilerde eğiklik görebilirler. Bu eğiklik arttığında acaba yaşa mı dönüyor şeklinde bakarız.
Hı hı.
Onları çok daha sık görüyoruz. Yani bir ay, iki ay, üç ay, üç ay hiç geçmiyoruz. Çünkü gözün merkezini tutan bir hastalıktır.
Hı hı.
Gözün merkezini tutan hastalıklarda üç ayda bir en geç takip etmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Çünkü yaşa döndüğünde hemen iğne tedavisi yapmak gerekiyor. Çünkü o yaş halde durduğunda hücre kaybı çok daha fazla, fazla ilerliyor. Hemen iğne tedavileri yapmamız gerekiyor. Ee, iğne tedavileriyle o yaş olan durumu kuru tipe çeviriyoruz ve böylece görmelerinde bir artma sağlayabiliyoruz. Ne yazık ki e, ilerleyen bir hastalık ama tamamen yok etme şansımızı bulamıyoruz.
Hı.
Mesela sarı nokta hastalığında o yüzden diyabet çok daha önemli mesela diyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir cerrahi yöntemle hastalığı yok edebiliyoruz ya da lazerle, ama sarı nokta hastalığında böyle bir elimizde cerrahi bir yöntem yok.
Evet.
Şu an sadece iğnelerle hasarı azaltmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Azaltmaya çalışıyorsunuz. Evet hocam.